Öncelikle Muharrem Bey'i kutluyorum. Gerçekten AK Parti dönemi ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi. Kendisi işte bu ajans meseleleri, danışmanlar, fonlanan T V'ler ki bu ülkede havuz medyasını yaratan kendileridir. Havuz medyası ismi oradan çıkmıştır. Algı operasyonları, manipülasyonlar falan filan tam olarak AK Parti döneminin özetini kendisi ifade etti. Muharrem Bey'e şunu söylemek istiyorum. İstanbul halkı gerçekten kanmaz, kandırılamaz. Aksine İstanbul halkı o kadar bilinçli ve o kadar zekidir ki otuz bir Mart'ta ve yirmi üç Haziran'da üç ay arayla iki kere Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar etmiştir. İstanbul halkı bu kadar bilinçli ve bu kadar zeki olduğu için bunlar olmuştur. AK Parti'den bıktı, AK Parti artık İstanbul halkını bıktırdığı, AK Parti döneminde yapılan işlerle ilgili olarak büyük sorunlar yaşandığı, işler yürümediği, belediyecilik hizmetleri durduğu ve AK Parti dönemi yolsuzluklarla anıldığı için otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran iki bin on dokuz tarihlerinde İstanbul halkı iki defa kendilerinden mührü almıştır. Çok kısa hatırlamak lazım mesela. Geçen dönemin belediye başkanı, son bir buçuk yılın belediye başkanı Mevlüt Uysal ne demişti? Kendisi metroda önceliğimiz en fazla oy aldığımız yerlerdir demişti. Tarihi bir gafa imza atmıştı Sayın Mevlüt Uysal. Bize hiç öyle şeyden, e, partizanlıktan falan bahsetmesin de belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı kendisi partizanlığın kralını yaptı. Ne dedi? Bundan sonra metroyu en fazla oy aldığımız yerlere götüreceğiz dedi. Levazım Tüneli diyor. Levazım Tüneli seçimden önce durduran AK Parti'nin kendisi. Metro inşaatlarını seçimden önce durduran AK Parti'nin kendisi. Ee, AK Parti döneminin son yirmi beş yılın belki de en başarısız ulaşımdan sorumlu genel sekreter yardımcısını bugün Ulaştırma Bakanı yapan ve aynı başarısızlığı tüm Türkiye'de gösteren kişiyi de bugün bakan yapan yine AK Parti'nin kendisi. Bunun, onun döneminde onun imzasıyla İstanbul'da metro hatları durdu Sayın Başkan. Onun dışında yapılamayan sekiz yüz metresi döşenen o, Ali Beyköy tramvayında yani vagonları getirip fotoğraf çektirip sanki deneme sürüş yapıyormuş havası veren AK Parti'nin ta kendisi. İyi taksi projesini eline yüzüne bulaştıran, ihale sürecinden tutun da daha sonrasındaki teknolojik süreçe kadar onları isterseniz ayrıca size anlatırım bir gün. Bütün bunları eline yüzüne bulaştıran AK Parti'nin kendisi. Belediye şirketleri sigorta ve vergi borcu olduğu için ihaleye giremedi bu belediyede. Belediye şirketleri yirmi sekiz tane iştirakimizin önemli bir çoğunluğunun sigorta vergi borcu vardı. Devraldığımızda hiç hesabımızda olmayan, hiç bilmediğimiz sekiz yüz milyon liralık vergi sigorta borçlarıyla karşılaştık. Selde hani bırakın karı falan, yani selde Ayamame Deresi'nde, Allah rahmet eylesin otuz altı tane vatandaşımızın yani can vermesine sebep olan uygulamaları yapan AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanı'nın deyişiyle derenin intikamı ağır olur demişti Sayın Cumhurbaşkanı o dönemde. Solüsyon uygulaması hiç uygulamadı dedi. Bu koskoca bir yalan. Bu koskoca bir yalan. Solüsyon uygulaması, tonlarca solüsyon yollara serildi. Hiç bunları böyle uydurmaya falan gerek yok. Bence en büyük ayıp da şudur. E, tuz yerine kum verildi. Yani tuz yerine kum verildiyse o tuzlar hala açıkta, işte depolarda bekletiliyor. Yani bu karda da, önceki karda da kamyonlarla gelip tonlarca tuz alan AK Partili ilçe belediyeleri bugün çıkıp e, tuz yerine bize kum verdiniz diyorlar. Tamamen iftiradan ibarettir. Sayın Başkan, İstanbul'da sanki ilk defa kar yağdı da İstanbul'da insanlar ilk defa yollarda kaldı. E, bu doğru değil. Bundan önceki yıllarda da ne zaman kar yağsa İstanbul'da çok ciddi sorunlar oluyordu. Ama şurada haklılar. Yönetimde olan, görev yapan bir e, siyasi parti olarak ve yönetim olarak İstanbullularımızın bir dakikasını bile yollarda boş yere geçirmesine razı olmamak gerekiyor. Orada bir eksikliğimiz varsa elbette ki bizim eksikliğimizde bunu kabul ederiz. Bütün İstanbul halkından da bu konuda özür dilemeyi de biliriz. Biz AK Partililer gibi değiliz. Özür dilemek yani bu konuda bence bir erdemdir. Bir vatandaşımızın bir tek dakikasına bile mal olduysak tekrar tekrar özür dileriz. Ama biz bu sorunları çözeriz Sayın Başkan. Çözdük de bakın bu karda dört gün boyunca kar yağdı. Herhangi bir sorun yaşandı mı? Allah'a çok şükür yaşanmadı. Şimdi e, Akıllı Kentler Komisyon Başkanımıza ben bir öneri yapıyorum. Bu söyleyeceğim şeyleri e, şu an kendileri iktidarda. Belki giderler Sayın Bakanlara bu konuda e, biraz akıl verirler. Bu meseleleri çözerler. Sayın Başkan bakın, geçen Ocak ayındaki karda, yani İstanbul'da İ B B yönetimindeki sorumluluk alanlarda böyle yedi sekiz saatlik bir sıkıntılar yaşandı. Ama tam o sırada üçüncü Havalimanı'nda dört gün boyunca insanlar mahsur kaldı. Dört gün boyunca uçaklar uçamadı, inemedi, kalkamadı. Sabiha Gökçen Havaalanı tıkandı. İstanbul Havalimanı'na giden bütün yollar tıkandı. İnsanlar yollarda kaldı. İnsanlar uçakların içinde kaldı. Uçaklarından inenler otobüslerin içinde kaldı saatlerce. Yani orada e, havalimanına varamadılar. Tem otoyolu kapandı.
Tarık Bey, Tarık Bey toparlayalım lütfen.
Bitireyim. Bir dakika içinde bitiriyorum Sayın Başkan. Basın Ekspres yolu kapandı. Kuzey Anadolu otoyolu kapandı. Sayın Başkan, Isparta'da bir kar yağdı, günlerce Isparta'ya elektrik verilemedi. Konya'da kar yağdı, günlerce Konya'ya elektrik verilemedi. Ülkemizin iki büyük şehri İstanbul ve başkentimiz Ankara arasında günlerce, günlerce yol kesildi. Bolu Dağı günlerce kapandı. Gaziantep otoyolu kapandı ki Gaziantep'ten Adana'ya giden otoyoldur. Sikorsky helikopterlerle insanlara, yollarda kalanlara yardım götürüldü orada. Hiç bunları düşünmüyorlar. Yani aynı dönemde e, organize sanayi bölgelerine elektrik verilemedi bu ülkede. Elektrik verilemedi. Elektrik verilemediği için sanayi bölgelerinde üretim yapılamadı. Üretim yapılamadığı için milyarlarca dolarlık bu ülkenin ekonomisi zarar gördü Sayın Başkan. Biz bunları çözeriz. Bakın sorunları çözeriz. Ama bence komisyon başkanımız iktidarda kendileri bize vereceği aklı gitsin Sayın Bakanlara versin. Onlar önce bu sorunları çözsünler Sayın Başkan. Ondan sonra gelirler burada İstanbul'la ilgili konuşma hakkına sahip olurlar. Biz görevimizin farkındayız. Yapmamız gerekenlerin farkındayız. Eksiklik varsa bunları çözeriz. Ama ee, Bu ülkenin sorunlarını çözmesi gerekenler de görevlerini yapmaya davet ederiz. Teşekkür ederim.